Dedeler ve Babalar Meclisi. Hazırlayan ve sunan Ayhan Aydın.
Sevgili dostlar merhaba, ben Ayhan Aydın. Bir Dedeler Babalar Meclisi programında daha sizlere seslenmenin mutluluğunu yaşıyorum. Dün akşam, dün gece Cem Radyo olarak, Cem Radyo ailesi olarak gerçekten muhteşem bir 6. kuruluş yıl dönümü gecesi geçirdik. Birbirinden değerli sanatçılarımızla, yüzlerce gönüldaşımızla, sizlerin de yüreklerinizin bizimle olduğunu bilerek gerçekten sevgili dostlar çok güzel bir gece geçirdik. Birbirinden değerli konuklarımız oldu. Ve bu dostluğun, barışın, sevginin çağıl çağıl akan sesinin bundan sonra daha da güçlenerek, büyüyerek akacağını da dün akşam görmüş olduk. Evet, bu kuruluş yıl dönümü hepimize kutlu olsun. Türkiye'de Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle her inançtan, her kökenden insanın birliği, beraberliği, dostluğu, mutluluğu için yayın yapan radyomuz sizlere her yeni günde daha güzel şeyler vermek için uğraşıyor. Bu nedenlerle bu radyoyu kuranlara, bu radyonun yönetiminde bulunanlarına ve çalışanlarına ben de bir program yapımcısı olarak çok çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, bugün de yine değerli konuklarımızla dedelik, babalık, Alevi, Bektaşi, Mevlevi inanç ve kültürüyle ilgili konularda sohbetimiz bir saat boyunca devam edecek. Her zaman olduğu gibi teknik masada Birol Tuğrul kardeşimiz bize yardımcı olacak. Kendisine şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, iki değerli konuğum var bugün. Birisi çok uzun yıllardan beri Yeni Bosna'da, Yeni Bosna Kültür ve Cemevi'nde, Cem Vakfı Genel Merkezi'nin de bulunduğu o büyük binada çok yorucu, zahmetli hizmetler üstlenen, aynı zamanda Bir dede kimliği taşımasının ötesinde Alevilik, Bektaşilik, Mevlevilikte de hoca tabiriyle ifadesini bulan, hizmet ne de yüklenen bir büyüğümüz, bir inanç önderimiz Selahattin Akkaya dedemiz. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Eyvallah, sağ ol. Saygılar, sevgiler.
Ve aşıklık ve ozanlık geleneğini sürdürmeye çalışan genç bir yeteneğimiz ama kendisini ispatlamış kasetlerinde okuduğu deyişlerle, türkülerle Anadolu'nun özellikle Tokat yöresinin ezgilerini bize taşıyan değerli bir sanatçı dostumuz, yine Ocakzade, kendisi de aynı köklerden geliyor. Murat Akkaya, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim Ayhan Bey, sağ olun.
Sevgili dedeler, sevgili hocam Selahattin Akkaya ve aşığımız Murat Akkaya. Şimdi ben bir noktayı sevgili dinleyenlerimle paylaşıp konumuza geçeceğiz. Sevgili Genel Müdürümüz Fuat Uğur da ayrıntılarıyla işleyecek sanırım, önemli bir konu var. Sevgili dostlarımızla onu paylaşmak istedim ben. Gerçi ayrı bir program ama yine de 5 dakikayla da hemen özetleyeyim. Sevgili dostlar, Başbakanlığa bağlı İnsan Hakları Başkanlığı kuruldu ve bu kurul Ankara merkezli olmak üzere faaliyetlerini sürdürüyor. Ve bu kurulda birbirinden önemli, Türkiye'nin önde gelen demokratik kitle kuruluşları bir araya geliyorlar. Devletimizin, hükümetimizin insanımıza daha yakışır bir şekilde insan hakları ihlallerinin ortadan kaldırılması için çeşitli girişimlerde, toplantılarda bulunuyorlar, faaliyetlerde bulunuyorlar. Çok da yararlı oluyor bu. Ben de bu pazartesi günü Sayın Hocamız İzzettin Doğan'ın isteği üzerine kendisine uzun ömürler, sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyoruz. Biliyorsunuz geçirmiş olduğu başarılı bir ameliyattan sonra şimdi eskisinden daha zinde bir şekilde göreve devam ediyor ama diğer yoğun işleri dolayısıyla onun adına, Cem Vakfı adına ben de bu toplantıya katıldım. Bir de vakıf görüşleri çerçevesinde bir de konuşma yapma olanağım oldu. Burada çok farklı örgütler vardı sevgili dostlar. İnsan Hakları Derneği'nden, İnsan Hakları Vakfı'ndan, çevre ile ilgili vakıflara kadar çok değişik örgütlerin temsilcileri vardı. Ve şunu gördüm ki bizler ne kadar çok toplumsal aktiviteler içerisinde bulunur, düşüncelerimizi, görüşlerimizi güzel bir şekilde anlatırsak, insanları bilgilendirirsek O derece bizimle ilgili ön yargılar ortadan kalkıyor. Yani demokrasiye, laikliğe, içten inanmış bağlı kurumlara bile Alevilik, Bektaşilik, Mevlevilikle ilgili gerçekleri anlatmak zorundayız. Çünkü onlarda bile bilgi eksiklikleri oluyor. Çok ilginçtir sevgili dostlar. Cumhuriyet Gazetesi'nde eski Diyanet İşleri Başkanı'yla yapılan bir söyleşi yayınlandı önceki gün. Kendi ifadelerine göre biz 70 bin diyorduk, 78 bin cami var diyor ve Diyanet İşleri Teşkilatı bünyesinde 140 bin personel çalışıyor. Türkiye genelinde dede baba olarak nitelendirdiğimiz ve hiçbir karşılık beklemeksizin bu hizmeti yüklenen, tamamen özverili bir şekilde toplumun katkısıyla bu hizmeti sürdüren 2000 civarında dedemiz, babamız var. 100 civarında cemevimiz var. Ve tamamen toplumun kendisinin eseri bu cemevleri. Şimdi devlet burada, hükümetler burada tek yanlı bir tutumla kendi vatandaşlar arasında bir ayrımcılık yapıyor maalesef. Bir hak gaspı var. Bunun önlenmesi gerekiyor. Alevi, Bektaşi, Mevlevi inancına mensup olan insanların haklarının alınması yönünde de Cem Vakfı'nın çok ciddi çalışmaları var. İşte bugünkü programımızın isim başlığı ve konusu da Dedeler Babalar Meclisi. Yani dedeler babalar bir araya gelecek, bir yumruk olacaklar, birlikte hareket edecekler ve böylece yasal olan haklarını alma konusunda da daha ciddi adımlar atmış olacaklar. Yeni bir Avrupa Birliği'ne uyum paketi meclise sunuldu. Burada bakıyoruz sevgili dostlar, yeni hükümetin Alevilerle ilgili olumlu yönde hiçbir ciddi adımı yok. Yani bir nevi dağ fare doğurdu gibi bir ifade kullansak hiç de abes kaçmaz. Çünkü maddelerden birisi şu sadece, işte arsa tahsisi konusunda ibadetle ilgili yerlere cami ibaresi kaldırılıyor. İbadethane genel tabiri kullanılarak arsa verilmesinde daha kolaylık sağlanıyor kiliselere, işte cemevlerine vesaire. Bu kanun şimdi benim önümde, tüm metnini bize dağıttılar. Burada sevgili dostlar, cemevi ibaresi bile yer almıyor. Yani cemevinin ismi bile bu kanuna geçmiyor. Yani Alevilikle ilgili hiçbir hükmün yer almadığı bu kanun bize ne veriyor? O yüzden bizler bilinçli bir şekilde çalışarak, güzel yapıcı çalışmalarımızı sürdürerek bu olumsuzlukları, bu ayrımcılıkları ortadan kaldırmak için mücadelemizden yılmadan, ödün vermeden devam edeceğiz. İşte Kısaca özetledik. Güzel çalışmalar da olmuyor değil. Fakat meseleler hiç de kolay değil. Aşılması gereken çok dahalar var, çok engeller var sevgili dede. Siz çok uzun yıllardan beri bu toplumun içindesiniz. Siz dedesiniz. Ben size de misafir oldum. Taliplerinizle, sizi sevenlerle, komşularınızla çok güzel bir inanç sistemi kurmuşsunuz. Evet, aynı zamanda hocalık da yapıyorsunuz. Bakın, cemler yürüyor, cenaze hizmetleri ve bizim geleneğimizden olan, yani Türk geleneğinden olan nikahlar oluyor, güzel günler oluyor, acı günler oluyor. Acı günlerde de, güzel günlerde de hep dedelerimizi, hocalarımızı, inanç önderlerimizi biz anıyoruz toplum olarak. İşte Alevi Bektaşi Mevlevi kesiminde de bu çok yaygın. Sevgili dostlar, Selahattin dedemiz de böyle bir kimliğe sahip. Hepimizin gideceği yer toprak tabii. Hiç kimse bu dünyada kalıcı değil. Cenaze hizmetlerini de yerine getirerek, o da kutsal bir görevdir diyerek, ondan da yüksünmeden o toprağa girecek tenlere de en son inanç hizmetlerini, vazifelerini de yapan bir hocamız, dedemiz. Hiç de kolay değil, değil mi dede bu işleri yapmak? Öyle laflı olmuyor değil mi? Bir insan teni, bir evlilik meselesi, bir cem olayı, bunlar hep ağır görevler değil mi?
Tabii canlar, önce ben bütün dinleyenlere aşk niyazımı sunuyorum. Ve sizlerin bu ifadeyi verirken de tabii ki ağır bir görev olduğunu, hakikaten ağır bir görevdir. Yalnız önceden ben bütün insanlara şunu hitap ediyorum ki bildiğimin alimiyim, bilmediğimin talibiyim. Bildiğimi öğreteceğim, bilmediğimi öğreneceğim. Fakat söylemek marifetti, icraatını yapmak marifet. Biraz da beni tanıyan en yakınlarımdan arzu ettiğim şudur. Bu yükü taşırken beraber benim bir sadece cenazeyi yıkayıp bugün inancıma göre yaptığım hizmetle övünmemeliyim. Bütün dostlarla beraber paylaşıp o yükü beraber taşımalıyız. Eğer benim bir eksikliğim varsa bütün yakınlarımdan ben isterim ki beraber paylaşalım, gelin bu eksikliği böyle tamamlayalım. İyi, ben sabahtan gittim. Benim yerime birileri yetişmesi gerekir. Bu da neyle olur? Toplumla olur. Buradaki şeyleri paylaşırken ben burada hizmet yapıyorum. Hakikaten inancımla Halka hizmet, hakka hizmettir. Akıbetimiz geri aslına dönecektir. Ruh Allah'ın kendi bağlıdır diyor. Bütün insanları bir nazarla bakacağımızı, dünya alemin kardeş olduğunu ifade ediyoruz ama bunu tüm toplumla beraber paylaşmak için bize destekçi olmaları gerekir. Benim yakın dahi olan ocak sadelerimiz, bize bağlı olan bilhassa Tokatların yörelerindeki en yakın tanıdığım dedeler, babalar. İstiyorum ki diğer günler çağrılmadan gelsin, bu fikirlerini meydana koysunlar. Herhangi burada bir Cem Radyo olaraktan veyahut da bir Cem Vakfı olaraktan insanların veyahut da görüşlerine saygısızlık yapmıyorlar. Her insanın ilmini alıp güzel halkımıza duyurmak için beraber paylaşım. Sevgi paylaşaraktan çoğalır, acılar paylaşaraktan azalır. Acımızı da sevgimizi de beraber paylaşalım diyoruz. Ama burada maalesef bu sevgiyi göremiyoruz. İnsanlarda neyse de bunu önce diyorum, önce bir hatam varsa önce özür dileyerek de söylüyorum. Gelsinler, beraber paylaşalım. Bir dede ocak saati olaraktan ayrı ayrı yol yürütmeyelim. Bir çatıda birleşelim. Vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi beraber severekten, beraber koruyaraktan ortada doğru birdir. Doğruyu bulalım diyorum ben bu şekilde. Sağ olun. Hakikaten insanlar için görünüşte kolay olan bir şey de değildi tabii. Ama ben bunu özveriyle, severekten yaparken de bütün toplumdaki bu ezikliği de yaşarken bugün ben varım. Gelecek bütün çevrelerimizde bu eziklik yaşanmasın. Bütün insanlarla paylaşalım. Çocuklarımızı gelsin belli yerlerde bilmediğimizi bilmediklerini öğretelim. Bilmediklerini bilenlerden öğrenelim, sizin gibi aydın kişilerden beraber paylaşalım diyorum.
Efendim biraz sonra tekrar size söz vereceğim. Çünkü gerçekten önemli bir görev yürütüyorsunuz. Şimdi dediğim gibi hepimizin başında olan bir şey. Ölümlü insanlarız, yani ölümlü canlılarız. Hepimiz hak katına ulaşacağız. Yani toprak en nihayetinde anamız gibi bizim üzerimizi saracak. Yaşlıya, gence bakmıyor. Ve onda da en son hizmeti, kutsal görevi yapıyorsunuz. Yani cenaze yıkamanın da, cenaze kaldırmanın da bir büyük dini bir vazife olduğunu, büyük bir geleneksel vazife olduğunu biz biliyoruz. Yani yüzyıllardır bir büyük töre olarak atalarımızdan bize gelmiş. Şimdi siz bir ocakzade olarak veya hocalık yapmak için ocakzade olmak zorunluluğu yok. Fakat bu hizmetleri yapacak insanımız bile yok. Siz bundan yakınıyorsunuz. İşte bir, evet.
İşte biz de bunu demek isterken yani meyvesiz ağacın dibine kimse varmaz. Mutlaka meyvesi olması lazım o ağacı sallamak için. Biz geriye bir fidan yetiştiremezsek Sadece ne olur? Yani bugün buldum, bugün yitirdim. Bugün kendi yaşam boyunca ama ebedi yaşamamız için o insanlara vereceğimiz sevgi, o insanları gelecek neslimize bir şey verebilmek için o toplumun beraber paylaşaraktan devam etmesini istiyorum. Bin yıllardır bizim Alevilik felsefemizin ne kadar eğri ve doğru olduğunu burada açığa verelim ki biz buyuk diyebilmek için de icraatını yapmamız gerekir. İcraatını yapmıyoruz. Herkes evlerde halen daha gömeleşmiş, burada geçmişte dedem böyle yapmış demek de değil. El ayağa çıktı. Halen daha babamdan bunu gördüm. Mezar taşına övünülmez. İnsanlar yaptığı icraattan övünmelidir. Bıraktığı eserle övünmelidir. Bir şeyler geriye bırakmalıdır. Devlet bile Yüce Atatürk ne yapmış? Gençliğe emanet etmiş. Bugünün küçüğü yarının büyüğüdür. O gelecek neslimize bir şey verebilmek için çabamız bu. Amacımız, isteğimiz bütün toplumumuzdan bu.
Evet, çok teşekkürler. Çok özlü bir şekilde dinliyorsunuz sevgili dostlar. Anadolu'muzun içinden gelen bir dedemiz ne kadar kısa ve özlü bir şekilde anlatıyor, aktarıyor bildiklerini. Peki Murat Bey neler söyler? Birkaç cümlede ondan alalım. Daha sonra da kendisinin değerli, önemli bir eserini dinleyelim.
Sevgili Ayhan Bey, öncelikle hocamıza geçmiş olsun diyorum. Bütün dinleyicilerimize saygılarımızı sunuyorum. Şimdi hakikaten güzel konulara değiniyor da bir saatler yetmez bize. Bince saatler, yıllardır anlatıyoruz bu konuları. Ben sadece şu açıdan bakıyorum olaya. Çok güzel başladınız. Devletin yapacağı işleri, insan hakları dediniz. Öncelikle ondan başladınız. Eğer insan hakları hem komisyonu kuruluyor hem de bildirgede şey yoksa burada eksikliği öncelikle kendileri yapıyorlar. İşte biz bunun için Hacı Bektaş Veli'nin bir olalım, iri olalım, diri olalım sözüyle yola çıkaraktan deyişlerde bizler aslında bir mesaj veriyoruz. Ama sade türkü olarak dinleniyor. Ben sanat açısından bakayım, kendi sanatçı ruhuyla söyleyeyim. O deyişler eski yazının Türkçesini anlatıyor. Bugün biraz önce dinleyeceğimiz, biraz sonra dinleyeceğimiz deyişte de zaten söylüyor. Ama biz bunları dinlerken sadece ezgi ve makam olarak dinliyoruz tahmin ediyorum. Yani çok güzel makam geliyor, çok güzel sesi geliyor diye dinliyoruz. Aslında onun içinde bir öz var. Yani dinleseler onun içinde bizim şu an bir saat uğraşacağımız, anlatmaya çalıştığımız şeylerin hepsi o deyişlerde anlatılıyor. Onun için şimdi güzel konular olacak, güzel günler olacak ama mücadele etmeyince olmuyor. Biz bölgemizde Ben bir müziğin evrenselliğini Alevisiyle, Sünnisiyle herkesle kucaklaştırmışım. Yani beni her kesim götürüyor. O insanlara ben müziği aşılamışım. Yani ben görevimi, misyonumu yerine getirebiliyorum. O insanlara bu duyguları, bu sevgileri aşılayabiliyorum. Ama kendi içimizde dedelerimiz, dedenin yakındığı, Selahattin dedenin yakındığı da bu. Bölgesel olaraktan şu an saz çalan çok, saz kursuna gelen çok ama yarın bir cenaze kaldıracak yeni genç nesil yetişmiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Bugün kendi bölgemizde 4 tane köy varsa, yani yakınımızda dede olan köyler bir araya gelip de daha dedelerin birlikteliğini sağlayamadık. Bu eziklik içerimizde, bunu bütün insanlarla paylaşalım. O zaman biz evimizin önünü süpürmeden dışarıyı süpürmemiz mümkün değil. Buna ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Yarın bu insanlar siz geldiğinizde beraber sohbet ettiğimizde de bunu paylaştık. Dedik ki ya biz ne yapabiliriz yarın için? O zaman bu dedeleri nasıl toplayabiliriz? Biz önce köyümüzdeki, çevremizdeki dedeleri toplayıp onlara anlatacağız. Onlar başkalarına. Gelecek nesile dede yetişsin dedik, okul dedik, düşündük. Sizin güzel bir sözünüz var. Ya Murat Bey, aha yetişti, hoca oldu ama dede oldu ama o ruhu verebilecek mi? O köşeye oturunca o ruhu verebilecek mi? Yani hakikaten bir eski yazı okuma gibi olmuyor bu, hocalık gibi. Yani dedelik ruhu özden gelmeli. O köşede de alışmalı. Bugün cemevlerinin evlerde yapılmasın demesinin dedenin nedeni evlere sığılmıyor. Tamam biz köylerde büyük evlerimiz vardı ama şimdi evlere sığılmıyor. Cemevlerinde o gençlerimiz gelsin, görgünün ne demek olduğunu. Yılda bir sefer Alevi'nin abdest alınmış, namazı kılınmış diyor. Niye diyorlar bunu? Ya eğer dedenin önüne geçti, seccadeye geçti, özür dilerim dedenin konusuna geçtik.
Yok, hayır. Siz de ocakzadesiniz tabii.
Şimdi dedenin önüne geçip de eğer orada talgın veriyor, bütün günahlarından arınınca işte o abdesttir.
Buyurun.
İnsanın ruhen temizlenmesidir. O ruh temizliğiyle öbür seneye varabilirse o insanın abdesti alınmış. Yoksa senin abdestin alınmış, namazın kılınmış diye böyle kolaycıktan kestirmeden yol gidilmez. Bir insan ilkokulu bile 5 yılda bitiriyor. Hele 8 yıl yaptı, daha iyi oldu. 8 yıllık eğitim biraz daha bize yaradı. Çünkü konfeksiyondan en azından çocuklarımız kurtulacak. Yani buradaki binalar bizi kurtarmayacak. İstanbul'da bina yapmışsın, evin olmuş. Murat Akkaya'nın binası olmuş, Ahmet'in binası olmuş, Mehmet'in. Bunlar bizi kurtarmayacak. Biz topluma ne yetiştirebildik? Adam yetiştirebildik mi? İnsan yetiştirebildik mi? Daha doğrusu Adem yetiştirebildik mi? Onun için sevgili Ayhan Bey, sizin çabalarınızı görüyorum. Dergiden görüyorum, radyoda çabalarınızı görüyorum. İnşallah muvaffak olursunuz. Bizlere siz gençler gibi, yani genç olaraktan bu nesle daha iyi ve daha güzeli, doğruyu aşılayabilmek için güzel şeyler yapmalıyız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Biz ataların, dedelerin yapmış olduğu şeyler karşısında bir şey yapıyor değiliz ama tabii ki çoğalırsa bu konularla ilgilenen dostlarımız çok daha yararlı olacak toplum için bana göre.
Tabii mutlaka.
Evet, şimdi reklamlardan önce sevgili Murat Akkaya'dan
Hak nasip eyledi pir dergahına.
eyvallah, Hak Nasip Eyledi Pir Dergahına eserini dinleyelim bakalım. Ne söylüyor, nasıl çalıyor Murat Akkaya.
Hak nasip eyledi pir dergahına. Can gözüyle gördüm Allah eyvallah. İnandım aşkına iman getirdim. Katarına girdim Allah eyvallah. Allah Allah eyvallah. Allah Allah eyvallah. Allah Allah. Katarına girdim Allah eyvallah. Allah Allah eyvallah. Allah Allah eyvallah. Allah Allah. Gerçeğe deyip beni aldılar. Mürşit huzuruna çekip geldiler. Onulmaz yarama merhem oldular. Derman buldu derdim Allah eyvallah. Allah Allah eyvallah.
Allah Allah, eyvallah, Allah Allah. Derman buldu derdim Allah, eyvallah, Allah Allah, eyvallah, Allah Allah, eyvallah, Allah Allah. Genç aptalım cümle varımdan geçip, Pir cemalin gördüm öz gözüm açıp, dost elinden dolu badeler içip, maksuduma erdim Allah eyvallah, Allah Allah, eyvallah, Allah Allah, eyvallah, Allah Allah. Maksuduma erdim Allah eyvallah, Allah Allah, eyvallah, Allah Allah, eyvallah, Allah Allah.